Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yedek hesabımıza Şampiyonlar Ligi oyuncularından top açılımı yapacağız arkadaşlar. Dünkü videoda top açılımı pek yapmadık. Daha doğrusu ücretsiz topları açtık. Bugün de yedek hesabımızdayız. Ücretsiz topları açacağız. Fakat bir de top açılımı yapacağız Şampiyonlar Ligi oyuncularından. Playoff TV oyuncularından da yapacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle mağaza kısmına gelelim. Burada almam gereken bir oyuncu var. Tabii ki de sizlerin de tahmin ettiği gibi hatta buradan iki tane oyuncu olacağız. Vinicius Junior ve Colwill'i alalım arkadaşlar. İkisi de 5 yıldızlı. Özellikle Vinicius Junior yani her türlü kadroda kullanılabilir. Santrafor'da pozisyon açıp kullanabilirsiniz. Sol açıkta kullanabilirsiniz. Ben direkt buradan ikisini de alacağım hızlıca. Evet, Vinicius'u aldık. Colwill'i de alalım hızlıca. Evet, Colwill ve Vinicius Junior kadromuza katıldı arkadaşlar. Şöyle tümünü al yapalım. Evet. Sözleşme kısmına tıklayalım hızlıca. Özel oyuncu listesi diyelim. Öncelikle arkadaşlar adaylı sözleşmeden oyuncu şu an almıyorum. Öncelikle top açılımına göre adaylı sözleşmeleri kullanacağım arkadaşlar. Şu Japon Ligi epik oyuncularından top açılımı yapalım. Tek atmadık. Şansımız yok zaten. Bir kere de böyle bir şey tek atsam şaşarım zaten. Her neyse devam edelim. Burada Playoff TV'den top açılımı hakkımız var. Şurada bir tane top açılımı hakkımız varmış. Ben diğer etkinlikleri yapmadım arkadaşlar. Uğraşması çok zor. Müsait bir zamanda yaparım. Bir tane 4 yıldızlı oyuncu geldi. Olsun, sıkıntı yok. Evet. Başka da top açılımı hakkımız yok. Adalet sözleşmeleri dediğim gibi sonradan geleceğiz. Playoff TV'den açılımımızı gerçekleştirelim. Buradan kim istediğimi hızlıca söyleyeyim. Kim istediğimi bilmiyorum. Ya Saka gelebilir. Valverde gelebilir. Lewandowski gelebilir. Yüksek seviyeli bir oyuncu gelirse sağlam, güzel bir oyuncu. Fena almaz açıkçası. Bakalım nereye gidiyor? Hangi lige gidiyor? Hangi oyuncu gelecek? Evet, bakalım. Saka mı geldi? İşte bu be. <laughs> Bukayo Saka geldi. Güzel. En yüksek seviyeli oyuncu geldi sanırım. 100 olur herhalde. Evet, Saka'yı bulduk. Şimdi direkt Şampiyonlar Ligi oyuncularından Havertz olabilir. Vlahovic olabilir. Ondan sonra efendime söyleyeyim kaleci Chevalier olabilir. Bir de Lokman olabilir diye düşünüyorum. Başka da John Duran da olabilir ya. Hızlıysa tabii. Hiç özelliklerine bakmadım ama anlaş dedik. Hadi bakalım, bekliyorum. Güzel bir kadro kurmak istiyorum. Bu oyuncularla güzel bir diziliş, güzel bir kadro ayarlarsam maçta yaparım. Havertz geliyor. Kai Havertz'i bulduk. İşte bu be. İşte bu. Süper oldu. Efsane oldu. Kai Havertz. Şöyle bir ekran görüntüsü de çekmek istiyorum. Havertz'i aldık. Süper oldu. Devam et. Anlaştık. Vlahovic de gelsin. Hadi. Hadi Vlahovic de gelsin. Çabuk bekliyoruz.
İtalya Ligi'ne git. Beyaz formalı Vlahovic gelsin. Yok, bu İtalya Ligi değil bu. Chevalier geldi. Gene kaleci geldi. Gene istediğim kaleci geldi. Gene istediğim oyuncu geldi. Mükemmel. Yani 3'te 3 yaptım. Chevalier, Saka ve Havertz geldi. Son olarak Vlahovic olabilir. Duran olabilir. Yani istediğim bütün oyuncular geldi. Vlahovic ve Hakan Çalhanoğlu kaldı ama Hakan Çalhanoğlu elimde var. Bakalım kim geliyor. Tamamen sürpriz. Muhtemelen en alttan birini verir. Çünkü oyun gerçekten kıyak yaptı bana sürekli. İyi oyuncular vardı. Bakalım bu sefer kimi getirecek. John Duran geliyor. Aston Villa'dan John Duran geliyor. Santrafor mükemmel oldu. Evet, John Duran'ı kadromuza kattık arkadaşlar. Atla diyelim. Mükemmel bir kadro kurduk gerçekten. Çok iyi oyuncular vardı. Şöyle oyun planına gelelim arkadaşlar. Şöyle Saka'yı kadroya koyduk. 100 oluyor arkadaşlar. Ondan sonra Havertz'i santrafora koyacağız. Endrick'in yerine alacağız Havertz'i. 100 oluyor zaten. Ama bende arkadaşlar şey yok. Menajer yok. Güçlendiricili menajer olmadığı için seviyeleri fazla yükselmiyor. Evet, ondan sonra şöyle alınma sırası yapalım. John Duran'ı da alalım Havertz'in karşısına. 97 oluyor. Güzel. Şövalyeleri koyduk mu 98 oldu. Şövalyeler'in özellikleri çok güzel bu arada. Vinicius Junior'ı solda oynatacağım arkadaşlar. Stoperi değiştirmeyeceğim. Böyle kalsın. Belki buraya şey koyarım arkadaşlar. Belki buraya sağ şöyle göstereyim. Arnold'u maxlarım, kullanırım. Böyle bir diziliş, şu dizilişte güzel bir maç atmayı düşünüyorum açıkçası. Yalnız ben şimdi Havertz'in özelliklerine bakmak istiyorum kadrodayken. Geriye gelen forvet ama yani top sürme çok güzel. Fena değil. Pas değerleri güzel. Yani hava hakimiyeti 92 arkadaşlar. Orta kafalık ikinci yarı orta kafa yapar. Gene Havertz'i oynatırım yani. Hız hızlanma desem fena değil. Gerçekten güzel bir oyuncu. Vinicius Junior zaten hepiniz biliyorsunuz. Bir de Saka'ya bakalım. Saka ne durumda? Orta uzmanı diyor bir de. Bak yerine orta vardır. Bunda top sürme 90. Pas değerleri yüksekten pası 97 zaten. 87. Hızlanma da fena değil. Gerçekten güzel bir diziliş oldu. Güzel bir kadro dizmiş olduk. Bir de ben şeye bakalım arkadaşlar. John Duran'a bakalım. Umarım o da iyidir. Fırsatçı golcü. Top sürme fena değil aslında. 79 kötü bir değil. Bitiricilik fena değil. 88 iyi. Kafa da 76. Agresiflik var. Ve hız hızlanma da idare eder. Kötü değil. Bence kullanılır yani. Çok da iyi kullanılabilir arkadaşlar.
Şövalyelere bakacaktık. Son olarak kaleciye bakalım. Gerçekten kalecinin ben özelliklerini beğeniyorum. Savunmacı kaleci. Şöyle farkındalık 92, refleks 90, uzanma 93. Gayet güzel bence. Evet, güzel bir kadro kurduk. Güzel bir top açılımı yaptık. Sevindim, mutlu oldum arkadaşlar. Arkadaşlar edit yaparken aklıma geldi. Adaylı sözleşmeden futbolcu alacaktık. Onu yapmadık. Hemen özel oyuncu listesinden bir tane adaylı sözleşme oyuncusu alacağız. Kimi alacağımı da karar verdim. Aslında ana fikrim Thuram'dı fakat ben de Thuram'ın olduğunu gördüm. Karşılaştırdım arkadaşlar. Elimdeki Thuram'la beraber özellikleri hemen hemen aynı. O yüzden şu Thuram'ı almayacağım arkadaşlar. Onun yerine Conceição'yu alacağım. Hem elimde yok hem de şu sol tarafa pozisyon açıp arkadaşlar sol ayaklı olduğu için orta kafa oynayabilirim. Sanırım becerilerde yarın orta var. Evet, güzel, yüksekten pası da 85'e kadar getirir. Güzel bir oyun anlayışı sağlayabiliriz kendisiyle. Şöyle kadromuza kattık arkadaşlar Conceição'yu. Ben bu kadroyu düzenleyip daha düzgün ve oynanabilir hale getirip arkadaşlar bir maç atacağım. Sizlere de söyleyeceğim zaten. Videoyu burada noktalandırıyorum. Sizler Şampiyonlar Ligi oyuncularından top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri çıkarttınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.